Durun ben bakarım. Aa anne hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Aa, annem mi geldi?
Evet ya, ben geldim. Aa, tam da yemek üstüne gelmişim.
Evet, kızartma var, gel anneanne.
İyi o zaman. Bakın ben de içecek bir şeyler getirdim.
Ne bu anneanne?
Meyve suyu kokteyli yeni çıkmış. Ay çok methettiler, ben de deneyelim dedim.
Aa, şişesi çok güzelmiş. Hadi bardaklara koyalım.
Ay anne bu nefis bir şey.
Ay öyle mi? Yarasın, afiyet olsun damadıma.
Ay sağ olun ama niye zahmet ettiniz?
Aa ne zahmeti canım.
Ya ben de bir bardak istiyorum.
Anne ayakta kaldınız. Şöyle oturun, ben de size bir bardak getireyim.
Benim ihtiyacım yok. Ben zaten periyim. İyi, ben de içeyim o zaman.
Anneciğim bu sabah görüşmüştük. Akşam uğrayacağınızı hiç söylemediniz.
Kızım o zaman aklımda yoktu ki. Sonra aklıma geldi. Hadi bir Betüşlere uğrayayım, oradan da Eda'lara giderim dedim.
Ay, çok iyi etmişsiniz. Yarın bebeklerinin cinsiyetini öğrenecekler. Bu yüzden pek bir gerginler. Siz gitseniz iyi olur.
<laughs> Aa, niye gerginlermiş ki?
Yavuz hep bir oğlan çocukları olsun istiyor biliyorsunuz. Eda da belki bir kızımız olur diye onu alıştırmaya çalışıyor ama faydası yok.
İyi o zaman gideyim ben. Zaten burada işim bitti. Hadi bakalım.
Ben sizi geçireyim. Bırak Çilek, ben yaparım.
Sana yardım etmek istiyorum.
Çünkü bugün yaptıklarından pişmanlık duyuyorsun ve kendini affettirmeye çalışıyorsun değil mi?
Bir daha sihir yapmayacağım, söz.
Şşt, bunu zamanla göreceğiz bakalım.
Bana çok kızdın değil mi? Sen bana kızdığın zaman ben çok üzülüyorum.
Lütfen üzülme. Sen üzülürsen sonra ben de çok üzülürüm. Hadi şimdi git elini yüzünü yıka. Onlara hiçbir şey belli etmeyelim. Olanları anlatamayız. Kapatalım bu konuyu, tamam mı?
Tamam.
Ay Betüş'le torunuma ne oluyor böyle? Niye üzgün bunlar? <laughs> Dur ben gidip Çilek'ten öğreneyim. Çilek, neyin var?
Dede, ne bu halin?
Sana büyük bir sır vereceğim Çilek. Anneannen babanla kardeşlerini sihirli bir meyve suyu içirerek peri yapmaya kalktı.
Öyle bir su mu varmış?
Varmış tabii ama suyu gizlice ben içtim.
Ne?
Sakın kimseye belli etme.
Etmem, merak etme. Demek bize yemekte verdiği meyve suyu oymuş.
Şimdi abim, ablam, babam peri mi oldular?
Hayır, çünkü o su gerçek değildi. Ben gerçek suyu içince sihirle yerine sahtesini koydum.
Tutun.
Hiç bana öyle bakma Çilek. Babanların peri olması sandığın kadar eğlenceli bir şey olmayacaktı. Hem söyle bakayım, niye ağlıyordun sen?
Boş ver, oyun olsun diye sihir yaptım. Annem bana çok kızdı. Şimdi sihirlerim de yok, barışamıyorum.
Sen hiç üzülme canım, ben sizi barıştırırım.
Gerçekten mi?
Tabii, birazdan annenin yanına gittiğinde seni affetmiş olacak canım. Sihirlerini bile geri verecek. İşte bak, yapıyorum. Yapmaktayım, yaptım. Şimdi annenin yanına gidebilirsin, hallettim.
Sağ ol aslan dedeciğim benim.
Ama Çilek bak, bu olanlar aramızda sır. Söz mü?
Söz, merak etme.
Bu arada anneannen nerede? Sizde göremedim ben onu.
Eda teyzemlere gitti.
Tamam, ben de gidip bir bakayım. Hadi canım, sonra görüşürüz.
Erken uyandım gittim sana, güller aldım mutlu ol diye, mutlu ol diye.
Yardım edeyim mi anne?
Ah benim güzel kızım. Tabii yardım et, hadi gel.
Bulaşıkları sihirle yıkayayım mı?
Olur ama dikkat et, kimse görmesin, tamam mı?
Yalnız sihirlerim sende.
Aa, bende mi? Niye?
Hatırlamıyorum ama benden almıştın.
Ben de hiç hatırlamıyorum. Dur hemen geri vereyim bari. <laughs> Tamam. Hadi sen şimdi bulaşıkları yıka, ben de ablana derslerinde yardım edeyim, tamam?
Dairenin çapı 5 santim.
Aferin benim kızıma, doğru cevap.
Tamam anne, ödevim bitti. Çok sağ ol.
Oh, iyice anladın mı hepsini?
Anladım. Hafta sonunda tek bir ödevim bile kalmadı. Çok rahatım.
Ay canım benim.
Bir şey soracağım. Yemekte Çilek'le aranız biraz soğuk gibiydi. Seni üzecek bir şey mi yaptı?
Yo, öyle miydi? Hiç hatırlamıyorum.
Galiba bana öyle geldi.
Bulaşıklar bitti.
Ay aferin benim güzel kızıma.
Çilek bulaşıkları mı yıkadı?
Öyle sayılır. <laughs> Hadi bakalım, artık uyku vakti. Herkes yataklarına. Hoppa. Hadi bakalım.
Sabah Kerem gelecek. Birlikte senin kafene gelmeyi düşünüyoruz, olur mu?
Ay tabii çok iyi olur. Hatta Çilek, Tuğçe ve abin de gelsin ha, olur mu?
Yaşasın, seni seviyorum anne.
Ay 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 ay. <laughs> Peki, ben de sizi çok seviyorum ama şimdi uyku vakti, tamam mı güzel kızlar?
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hayatım, kızlar yattı.
Ben de uyumaya gidiyorum.
Ha, hadi git uyu bakalım. İyi geceler. Oh, güzel oldu.
Hadi tatlı rüyalar oğlum. Aa, ya akşam üzeri siz Çilek'le hiç konuşmadınız. Ne oldu? Bir sorun falan mı var?
Ceren de aynı şeyi söyledi ama bilmiyorum. Sahi öyle miydik?
Yani sanki hani Çilek yaramazlık yapmış, kötü bir şey yapmış da sen de ona kızmışsın gibiydi.
Ay, çok tuhaf. Ben hiç hatırlamıyorum.
Bulaşıkları sihirle yıkayayım mı?
Olur ama dikkat et kimse görmesin, tamam mı?
Yalnız sihirlerim sende.
Aa, bende mi? Niye?
Hatırlamıyorum ama benden almıştın.
Ben de hiç hatırlamıyorum. Dur hemen geri vereyim bari. Bugün bir şeyler olmuş ama ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Bu çok garip. Sabah ilk iş Perihan teyzeye soracağım.
Hayatım, bir sorun mu var?
Yo, hadi canım biz de yatalım artık.
İyi, tamam yatalım hadi.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.